Merhaba, bugünün sorusuyla başlayacağım arkadaşlar. Doğru nefesini almayı nasıl öğreniriz? Hangi nefes yöntemini ne zaman almalıyız? Bugünün konusu ve sorusu bu. Örnek olarak çok korktuğunuz, çok öfkelendiğiniz ya da işte çok gerildiğiniz bir duygu durumunu düşünmenizi istiyorum sizden. Böyle bir durumda nasıl nefes alıyorsunuz? Nefesiniz ne şekilde? Canlandırmanızı istesem gözünüzde ya da hayal etmenizi istesem nasıl olduğunu hayal edebileceğinizi ya da hatırlayabileceğinizi umut ediyorum. Genellikle bu tip durumlarda nefes alışverişleri düzensizleşir. Daha hızlı bir şekilde, daha fazla oksijen ihtiyacıyla şeklinde sadece göğüs bölgesine yüklenmiş nefes alırız. Ya da burnumuzdan soluyoruz dediğimiz aslında cümle buradan yola çıkıyor. Burnumdan solumak kelimesi aslında tamamen nefesin hızlanmasıyla alakalı bir kelime. Böyle durumda bu şekilde nefes aldığımızda ne olur? Akciğerlere çok fazla hava inmeyecek. Sadece göğsün, yani akciğerlerin üst kısmında nefes depolanacak ve bu da otomatik olarak aşağıdaki organlara daha fazla baskı yapmaya devam edecek ve bununla birlikte de içinde bulunduğumuz öfkeli durumumuz, korku durumumuz ya da gerginlik durumumuz daha da had safhaya çıkacak. Şimdi buradan baskıyı veriyorsunuz, ver coşkuyu yapıyorsunuz. Aşağıda organlar sıkışıyor, yeter artık diyor, bizi bir rahatlat. Böylelikle o döngü, yani sempatik sinir sistemi dediğimiz döngü hızlı bir şekilde çalışmaya başlıyor. Öfkelendikçe daha çok öfkeleniyoruz. Öfkelendikçe daha da çok öfkeleniyoruz. Yani öfke öfkeyi getiriyor çünkü nefes almış başını gidiyor. Böyle bir durumda bizler nasıl bir yöntem uygulamalıyız? Nasıl doğru nefes almalıyız? Buna bakmak lazım. Aslında öfkeli durumlar, öfkeli anlar kişinin bir anda farklı bir karar almasına sebebiyet verebilir. Bunun hoş olmayan sonuçlarıyla da karşı karşıya kalabiliriz. Öfke genellikle kontrol edilemez ki günümüz insanının en büyük sorunlarından bir tanesi öfke kontrolü. Bunlarla ilgili onlarca seminer veriliyor, onlarca kitap yazılıyor, onlarca çalışma yapılıyor. Öfke genelde kontrol edilemiyor böyle durumlarda ve kısa sürede sakinleşmemiz çok da mümkün olmuyor. Ama bunu başarabilmek adına kendi kendimize farkındalık sağlayarak gerçekleştirebileceğimiz yöntemler var. Bu aşamada ilk olarak Nefes alışverişlerinize bir kere odaklanmanız gerekiyor. Orada bir şeyin bozulduğunun farkına varmanız gerekiyor. Ve kendinizi sakinleştirebilmek için mutlaka bulunduğunuz ortamı terk etmeniz gerekiyor. Eğer çok hızlı nefes alıp verdiğinizi fark ediyorsanız burnunuzdan derin bir nefes alıp ağızdan oldukça yavaş bir şekilde vermek gerekiyor. Nefesin yeniden düzenli duruma geldiğini görünceye kadar bu tekniği <clears throat> uygulamak gerekiyor. Yani çok sinirliyim. Bu şekilde nefes alıyorum. Aldıkça daha da sinirleniyorum ve kendimi kontrol edemiyorum. Bu noktada bulunduğum ortamı terk ediyorum. Burundan derin bir nefes alıyorum. Ve aldığım nefesi ağızdan aldığım süreden daha uzun sürede veriyorum. Ve nefesin tamamen boşaldığını hissediyorum. Bu konuda anlaştığımızı umut ediyorum. Lütfen öfkeli anlarınızda bu tekniği uygulayın. Tabii bir nefes değil. Bir dakika içerisinde alacağınız 4-5 nefes bu şekilde burundan derin bir şekilde alıp ağızdan vereceğiniz nefes sizi tekrar eski, sakin ve dinlenebilen ruh halinize geri getirecektir.